Herkese selamlar arkadaşlar. Bir on on beş gündür falan video atamıyorum. Gerçekten bayağı bir meşguldüm. Meşgul olmamın sebebi de yeni eve taşınıyordum. Azerbaycan'a geldim, bildiğiniz gibi Fransa'da yaşıyordum. Güzel bir ev tuttuk. Çok özel bir de kapı numarası var. Onu da birazdan göstereceğim. Özellikle seçtik. Taşınma sürecinden dolayı çok meşgul olduğum için video atamıyorduk. Ama artık bundan sonra devamlı bir şekilde aynı şekilde kaldığımız yerden devam edeceğiz. Bundan önce bir çıkalım eve bakalım. Bakın bakalım beğeniyor musunuz? Güzel mi? Fiyatını falan da söyleyeceğim. Bakalım değdi mi fiyatını aldığımız fiyata. Hadi çıkalım bakalım. Hadi gidelim bakalım. Hadi gidelim bakalım. Şimdi burası bizim mekanın girişi. Çok böyle ışıklı mışıklı bir şey yapmışlar. Göz doldurmak için bence ama gayet güzel. Gel devam edelim. Şöyle bir asansörümüz var arkadaşlar. Böyle basınca açılıyor. Asansör basıyoruz açılıyor. Basmıyoruz kapanıyor.
Yok amına.
Biz on altıncı katta oturuyoruz. Böyle on altıya basınca arkadaşlar on altıncı kata çıkıyor. Bu bilgiyi de paylaşayım. Bu arada iki kere üstüne basarsanız bakın ona tıkladım. İki kere üstüne basarsanız iptal ediyor bak. Bunu ben bilmiyordum. Geçen dokuz yaşında bir çocuk öğretti bana bak. Diyelim on beşe bastım. Yanlışlıkla basmışım. İki kere basıyorum iptal ediyor. Allah Allah, teknolojiye bak. Köyden şehre taşınınca <laughs> böyle oluyor. Evet arkadaşlar, burası bizim bina. Burası e, binanın balkonu. Arkadaşlar şu an içeride tamir gittiği için şöyle şuraya dizmişler. Burası binanın balkonu. Şöyle bir manzarayı bir kes, bir manzarayı kes ya. Bak bak. Böyle çok daha güzel oluyor. Ben olunca çok daha güzel. Tabii ki de ama böyle de fena değil yani. Güzel, tamam. Çok büyük bir şey yok. Gel. Komşular şikayetçi olup beni kovdurabilirler buradan ama sıkıntı yok. Hepsi sizin için. Bu arada like atmayı unutmayın. Like atıp abone olursanız çok sevinirim. Para kazandım birazcık. Yemin ediyorum evin kirası çok fazla. Lütfen like atın. Çok özel bir kapı numarası seçtim. Gerçekten güzel. Özel bir rakamlardan oluşuyor. Bakın. Göster, göster. Bakın arkadaşlar. Çok mutluyum böyle bir kapı numarasının sahibi olduğum için. Evet, yirmi üç yaşına geldik, halen salak salak çocuk çocuk şakalar yapıyoruz. Oğlum kapı açılmıyor lan. Lan yemin ediyorum kapı. Ha, kapı açıkmış zaten.
Senin kafanı s**.
Arkadaşlar geldik evimize. Şurası tuvalet. Şuraya arkadaşlar bildiğiniz malum meseleler için kullanıyoruz. Yani genellikle sıçıyoruz, öyle söyleyeyim. Şöyle bir tuvaletimiz var. Lütfen gösterir misin? Kim ne yapacak bizim tuvaletimizi bilmiyorum ama arkadaşlar fiyatına değer mi o yüzden gösteriyorum. Dediğim gibi buraya genellikle sıçıyoruz. Çok işimiz yok. Arkadaşlar evin salonu şu şekilde. Şöyle bir etrafı çekersen bir salon gözüksün. Arkadaşlar kameraman Azeri, Türkçe bilmiyor, o yüzden anlamıyor. Yemin ediyorum bak çok zorlanıyorum. Şöyle bir ev abi. Şu mutfak kısmı birazcık beni rahatsız ediyor. Yani bu kadar para veriyorum, en azından mutfağın bir ayrı oda olsaydı daha güzel olurdu. Çünkü burada yemek yapınca kokusu sarıyor bütün odayı. Şunlar da çalışmıyor. Fiyatını söyleyeceğim. Siz söylersiniz bakalım fiyatına değiyor mu değmiyor mu diye. Türkiye'de bu fiyata böyle ev bulabilir misiniz? Onu merak ediyorum. Bulabilirseniz Türkiye'ye taşınacağım. Daha iyisi varsa Türkiye'ye taşınılır. Güzel, şöyle küçük bir mutfak, tatlı.
Eve gelelim. Şöyle güzel bir koltuk var. Ben bu koltuğu gerçekten seviyorum. Şöyle de bir, bilmiyorum bu neden şöyle bir şey ama bunun üstüne çay iç, içiyormuşuz galiba. Ya da ayağımızı koyuyoruz, bilmiyorum. Hepsini yapıyoruz. Şöyle bir televizyon var. Çalışmıyor, bozuk. Donuyor, yemin ediyorum bütün gün donuyor. Masa güzel, burada genellikle yemek yemeye çalışıyoruz. Yemek olunca yiyoruz, olmayınca yemiyoruz. Like atarsanız yemek yiyecek para bulabiliriz. Evet. Şöyle bir manzarası var arkadaşlar. on altıncı kat. Gayet güzel. Balkondan çekeceğim manzarayı çok daha güzel oluyor. Gel abi. Şu ışığı açalım. Evet, balkonun ışığı çalışmıyormuş. Ben bunu yeni öğreniyorum. Abi şöyle bir balkon. Gayet güzel. Abi vallahi manzarası güzel. Yani çok mü- müthiş mi değil ama fena da değil yani. Fena da sayılmaz. Evet, şimdi arkadaşlar burası da yatak odamız. Yatak odasını göstereceğim. Bir de bilgisayarımızı falan göstereceğim. Daha şimdi çok iyi dizemedik ama gayet güzel bir setup'ım var. Onu göstereceğim. Işıkları açalım. Işık. Ne oluyor lan? Ne oluyor lan?
Ne oluyor kardeşim?
Kardeş sen kimsin? Bu şarkı ne?
Tövbe estağfurullah.
Kardeş sen kimsin? Sen ne yapıyorsun oğlum benim yatağımda?
Sen kimsin lan? Ha sen şeysin.
Yemin ederim dalarım ha.
Dur ya bir dur anlatayım. Sen şeysin. Yeni kiracı değil misin sen?
Evet.
Yeni taşınan çocuk. Ha ben eski kiracıyım. Ben şey oldu ya. Saatte geç olmuş. Ben geçen ev kirasını ödedim.
Saate de Rolex ha.
Oğlum dur dur çakma Rolex.
Oğlum sakin ol lan.
Ben geçen ev kirasını fazla kaçırdım.
Hı?
Ev sahibi dedi ki ben geri ödeme falan yapamam.
Ee?
Ben dedim o zaman beş gün ekstra kalırım dedi. Kal. Yeni çocukla anlaşın.
Nasıl yeni çocuklar? Ben beş gün seninle mi kalacağım burada?
Oğlum. Ne olacak oğlum? Kocaman yatak, ev büyük.
Seninle mi yatacağım burada?
Oğlum kanepede yatarım.
Kardeş yemin ediyorum dalarım ha.
Kanepede yat.
Çekil. Yemin ediyorum dalarım ha.
Saat kaç bu arada oğlum? Zaten benim mesai geldi ben. Ben şu, şu anda...
Oğlum bu saatte mi gidiyorsun işe?
Oğlum burada inşaat var ya.
Oğlum gece dokuzda mı gidiyorsun işe?
Oğlum ben ben gece çalışıyorum ben.
Nerede çalışıyorsun?
Oğlum gece çalışıyorum. Aşağıda inşaat var ya. Mehmet dayının orası. Orada çalışıyor.
Arkadaşlar bu arada şaka bir yana Flash T V oyunculuğumuzu sergiledik.
İzliyordum.
Tofik benim arkadaşım. Bundan sonra videolarımızda da göreceksiniz.
Kaç senelik arkadaşın hadi koyayım beni.
Kaç senelik arkadaşız lan biz?
Hadi oğlum falan yıllarına.
on iki sene falan oldu arkadaşlar.
Oldu.
Bu arada bundan sonra videolarımızda göreceksiniz. Zaten geniş bir alan kapsadığı için zaten <laughs> direkt belli olur.
<laughs> Görmemiz imkansız.
<laughs> Direkt kendisini belli eder. Bu arada Tofik selamünaleyküm.
Ee, merhaba arkadaşlar. İnşallah bundan sonra Asim'in kanalına artık gerekli gereksiz yani bulmayın.
Amin. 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 Girecek. Evet, gördüğünüz gibi zaten çok gereksiz bir şekilde girdi. Şimdi yatak odamız şöyle abi. Gösteriyoruz. Tofik bak sen mühendis çalışıyorsun.
Evet.
Bina, bu binalardan sen yapıyorsun.
Bak ben bu eve zaten bak bu eve Mim, Mimar Sinan'ı getiriyorsun, tamam mı?
Fiyatını dur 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 söyleme.
bir artı bir evi bir artı sıfır yapıyor. Bak.
Bak dur. Ben sana en son fiyatını soracağım. Bu eve ne kadar para verirsin? Bu evin fiyatı ne kadardır?
Setup içindeyse iyi para veririm.
Setup'ı çıkaracağız. Hayır. Bak şimdi burası yatak odamız. Güzel bir dolabımız var. Yatağımız var. Tofik yatana kadar güzeldi. Şimdi bilmiyorum.
Ev vlogu yapmışken bilgisayardan da bahsedelim. Hepinizin merak ettiği konu olduğu için. Şimdi kasamızın içerisinde neler var? Kasanın kendisi kötü. Ekranımız falan ama gayet iyi. Kasanın içinde abi ekran kartı olarak R T X üç bin yetmiş var. Gayet güzel bir ekran kartı. Bütün işimi görüyor. İşlemcisi Ryzen dokuz beş bin dokuz yüz elli X. Gerçekten inanılmaz iyi bir işlemci. Alacaksınız, tavsiye ederim. Türkiye'de fiyatlar çok pahalı. Türkiye'de alınması çok zor gerçekten şu an ama ben Fransa'dan almıştım. yedi yüz elli euroya almıştım işlemcisini. Ekran kartını da sekiz yüz euro gibi bir şeydi. İkisi birlikte bin beş yüz euro falandı. Gayet uyguna gelmişti oranın fiyatıyla.
Yayıncılar da iyi kazanıyor.
Like atınca. RAM olarak otuz iki gigabayt RAM'i var içerisinde. Gayet işimi görüyor. üç bin altı yüz mi dört bin mi megahertzlik bir şey. Ekranımız da abi Zowii'nin BenQ X L bilmem ne iki yüz kırk hertzlik bir ekranı. Bu da işimi görüyor. Mikrofonumuz HyperX Quadcast. Mouse'umuz Logitech G Pro Wireless. Bu da gayet güzel. Ben beş senedir bunu kullanıyorum. Bozuldukça değiştiriyorum. İnanılmaz iyi. Gerçekten tavsiye ederim. Abi klavyemiz de şöyle küçük Mars Gaming'in. Türkiye'de bulamayacağınız bir model. Fransa'dan almıştım. Çok da iyi bir klavye sayılmaz aslında. Yani çok tavsiye etmem ama yine iyi. Kulaklığımız da HyperX Cloud iki. Gayet güzel bu da. Bunu da tavsiye ederim. Ben de bozuldukça yine değiştiğim ekipmanlardan birisi. Masayı değişeceğiz. İkinci bilgisayarımızı koyacağız. Yayın bilgisayarımı koyacağım buraya. Şu an yeri olmadığı için yapamıyorum. Yayın bilgisayarım fena sayılmaz. bin yetmiş T L falan bir şey. Ama tek bilgisayar şu anlık idare ediyor. Bu arada kanalıma da abone olabilirsiniz. Kanalımı da şuradan görebilirsiniz tabii ki. Bir de son olarak şöyle bir monitörümüz var. İkinci monitör. yüz kırk hertzlik Acer'ın bir monitörü.
O niye yetim gibi lan orada öyle?
Gayet güzel. Vallahi masada yer olmadığı için koyamıyoruz. Şimdi arkadaşlar bir deathmatch oynanır burada. Adam yok lan.
Boom.
Oğlum R G X çok iyi lan. Arkadan önden, arkadan önden. Aa şerefsiz. Yat lan aşağıya. Bak bak shift basıyor, shift basıyor. Yemin ediyorum shift basıyor. Valorant hiç stresli bir oyun değildir. Oy neler yapıyorum.
Four.
Evet yattık aşağıya. Neyse abi bilgisayarımız da şöyle. Şimdi geldik evin fiyatına. Bu evde ben kaça oturuyorum onu söylüyorum. Abi Türk parasıyla ben aylık bu eve Tofik tahmin et kaç veriyorum?
Tahmin et sanki bilmiyorum.
Tahmin et.
Bilmiyorum değil mi ben şu anda?
Biliyor musun? Biliyor musun?
Biliyorum lan.
Tamam.
Beraber.
Abi Bakü'nün en merkezi noktalarından birisinde.
Şurada videoyu durdurup bir alta tahmin yazsınlar falan ha.
Evet, tahminlerinizi yazabilirsiniz aşağıya ama Bakü'nün en merkezi yerlerinden birisinde Nerimanov diye bir kısım. Güzel bir yer, güzel bir bina, apartmanda gayet her şey yeterince var. Ve fiyatı abi aylık benim bu eve çıkan param altı bin beş yüz lira. Türkiye'de altı bin beş yüz liraya belki daha Bilmiyorum, altı bin beş yüz lira Türkiye'de nasıl bir ev bulunur vallahi bilmiyorum.
beş yüz elli. Yok oğlum bu kadar güzel ev. Bu anca bunu bulursun zaten.
Bundan daha iyisini bulabiliriz gibime geliyor.
Bunu bulursun. Büyük bulursun da şimdi şey var.
Ya İstanbul'un merkezinde bulamazsın.
Şimdi Türkiye'de altyapı yok bir kere.
Şimdi burası Bakü'nün merkezi. Bir de öyle düşünün arkadaşlar. Burada ortalama evler üç bin dört bin lira oluyor. Ama şu merkezde olduğu için altı bin beş yüz falan ediyorum. Gayet bence uygun. Vallahi bilmiyorum. Siz kendiniz değerlendirin. Değmiş mi değmemiş mi ama şu anlık ben burada oturmak zorundayım. Çünkü internetim de iyi. Bu arada internette yüz download'ı var, yüz de upload'ı var. Gerçekten iyi bir internet.
Al bağış geldi bak şurada bak.
Cellnet'in, Cellnet diye bir internet.
Okuyordu değil mi?
Pingim de abi yetmiş beş. Maalesef Valorant oynarken yetmiş beş ping alıyorum. Bu zorluyor beni. Ama no ping kullanıyorum. No ping'i kullanınca pingimi elliye kadar düşürebiliyorum. No ping ücretli bir uygulama, linkini açıklamaya bırakabilirim. Oradan indirebilirsiniz isterseniz benim linkle. yüzde yirmi de indirim alabilirsiniz. Epha kodunu kullanarak reklamımızı da yaptık. Sence bu ev fiyatına değiyor mu Tofik?
Şimdi ev fiyatı konumu güzel.
Evet.
İnternet altyapısı bir yayıncı için çok güzel.
Evet.
Yani şimdi ping zaten o sorun. Şimdi gidip yani şimdi gidip şey santralin altında da otursan yine elli verecek sana zaten.
Bu Azerbaycan'a alakalı bir şey. Evet.
Bizim altyapı bozuk. Genel olarak değiyor derim. Yani biraz daha böyle bir, bir başından o elliyi alıp böyle beş yüz olsa daha bir tatlı olurdu da.
Değiyor mu? altı bin.
Şey yok, ben Azeri manatıyla diyorum.
He.
beş yüz elli ya. Onu böyle beş yüz yapsa altı yüz elli mi?
altı yüz elli. Neredeyse yedi bine denk geliyor lan.
Değmiyormuş lan. <laughs> Ben buraya beş yüz elli biliyordum.
Demiyor mu?
<laughs> Değmiyormuş o zaman.
altı yüz elli, altı yüz elli.
Yok değmiyor, değmiyor o zaman.
Bu kadar arkadaşlar. Videoyu beğendiyseniz videolara like atıp kanala abone olmayı unutmayın. Bir dahaki videoda görüşmek üzere. Kendinize çok iyi bakın. Hoşça kalın. Görüşürüz. Cansız kalsın. Seviyorsunuz bu arada. Görüşürüz. Görüşürüz.